Tutmasaydın çocuğu, işi gücü vardır elbet.
Yok anne, babam istemedi gitmesini.
Madem ki sen sorularımıza cevap verebiliyorsun, o zaman bana doğruyu söyleyeceksin. Sen canını kıymaya mı kalktın?
Ben dedim. Babam yapmaz, vazgeçmez dedim. Kimse itmedi yani, öyle mi?
Muhsin, ne işin vardı o zaman senin orada?
Baba cevaplayabilir misin?
E dur şu alfabeyle çözmeye çalışalım.
Ee, çok yormasak mı amcayı bilemedim.
Gel.
İ S
İz.
İsk. İsk.
İskender.
İskender kim ya? K K.
Muhsin, ne anlatmaya çalışıyorsun?
Ee, İskender ke ka, ke kebap falan mı çekti acaba canı amcanın? O, olabilir mi?
Ya baba biz sana ne soruyoruz, sen ne cevap veriyorsun? Yanlışlıkla mı düştün yani? Ah be baba. Ne işin vardı oralarda?
Ay kızım, sütçü gelecekti. Sen parayı getir de ben bir kapalıyım mutfaktan.
Ne yapıyorsun be amca? Böyle mi intikam alacaksın benden? Ailene zarar veririm diye korkuyorsan korkmana gerek yok. Kıllarına dahi dokunmayacağım. Sen iyileş. Kendi intikamını kendin alırsın. G. Gün, ha, gün, gönül. Uzak, uzak, uzak dur mu diyorsun bana?